Bu sene ikincisi gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında üniversitemiz yönetimi, Mühendislik Fakültemiz yönetici ve bölüm başkanlarıyla bir araya geldi. Fakültelerimizin yıl boyunca gerçekleştirdiği faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının ele alındığı atölye çalışmaları Mühendislik Fakültemizde devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda fakültemize ilişkin veriler paylaştı. Rektörümüz geçtiğimiz yıl yapılan atölye çalışmalarında dile getirilen ihtiyaçların gerçekleşme durumlarının yanı sıra akademik kadro karşılaştırmaları ve yetkinlik analizine ilişkin bilgiler verdi. Rektör yardımcımız Profesör Doktor Ayşen Apaydın'ın akademik kadrolar konusunda sunum yaptığı toplantıda Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emin Candan Sayar, bölüm başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve fakülte sekreteri sırayla söz aldı. Konuşmacılar yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlatırken fakültelerinin öncelikli ihtiyaçlarını dile getirdiler. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket yapılarak katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi.